Dün Amerikan endekslerinde karmaşık bir seyir izlendi. Dow Jones 33.911 ile yeni bir gün içi rekor kaydetse de primlerinin büyük bölümünü geri verdi. Buna karşın %0.16 artıda kapanmayı başardı. Benzer şekilde S&P 500 endeksi de 4151.69'da gün içi rekorunu tazelemesine karşın seansın ikinci yarısından sonra gelen satışın etkisinde %0.4 kayıpla kapandı. Hafif primli kapanan Dow Jones endeksinde %2 yükselen enerji sektörü en güçlü sektör olarak öne çıkarken onu %1.47 yükselen ham madde sektörü takip etti. S&P 500'de %1.17 kayıpla tercihe dayalı tüketim en zayıf sektör olsa da %3'e yakın yükselen enerji sektörü kayıpları sınırladı. Avrupa endeksleri karmaşık bir görünüm sergiledi. %0.7 yükselen İngiltere FTSE 100 endeksinde enerji ve ham madde sektörleri sırasıyla %3 ve %2.25 primle endeksi yukarı çekerken bilgi teknolojileri yükselişi sınırlayan sektör oldu. Almanya DAX endeksi ise %0.17 kayıpla günü tamamlarken %1.5 gerileyen altyapı sektörü en zayıf sektör olarak dikkat çekti. Ekonomik verilerde Avrupa tarafında sakin bir gün oldu. Şubat ayı sanayi üretimi aylık bazda %1.3 gerileme beklentisi karşısında %1 geriledi. Amerika'da ise ithalat fiyat endeksi günün dikkat çeken veri açıklaması oldu. Mart ayında %0.9 artması beklenen endeks %1.2 artış gösterdi. Bugünkü ekonomik veri açıklamaları arasında Amerika Empire İmalat Endeksi, haftalık işsizlik başvuruları, perakende satışlar ve sanayi üretimi öne çıkıyor. Dün G10 para birimlerinin genelinde alıcılı seyir izlenirken, dolar endeksi güne başladığı 91.82 seviyesinden 91.57'ye kadar geriledi. Tam bu seviyede bulunan 50 günlük hareketli ortalamanın dolar endeksi için destek olduğu görülmekte. Euro dolar paritesi Mart ayı başından bu zamana en yüksek seviyelerini test ederek 1.1987'ye kadar yükselirken 1.1964 seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalamasını da aşmış oldu. Yukarı hareketin devamı durumunda 1.2058'deki 100 günlük hedeflenebilir. Sterlin dolar paritesinde de 1.3750 seviyelerinden 1.38.0 üzerine yükseliş olurken risksiz varlıklara ilginin azalmasıyla paralel dolar yen paritesinde yatay seyir izlendi. Spot altın yaklaşık 15 dolar satışla 1735 dolar yakınlarına gerilerken 1752'de bulunan ve Şubat ayı başından bu zamana aşılamayan 50 günlük hareketli ortalamasının direnç olmaya devam ettiği görüldü. Londra Metal Borsası metallerinde ise primlenmeler öne çıktı ve 3 ay vadeli bakır kontratı günü 9074.50 seviyesinden %1.97 artıda sonlandırdı. WTI ve Brent petrolde de %5 seviyesine yakın değerlenme olurken, Amerika'da petrol stokları verisinin beklentinin altında açıklanması ve talebin artacağı beklentileri yükselişte etkili oldu. Amerikan 10 yıllık tahvil getirilerinde hafif artış olan bir gün olurken, güne 1.62 seviyesi yakınlarından başlayan getiriler 1.64 seviyelerine yükseldi. Avrupa bölgesi tahvillerinde de negatif seyir hakimdi. İngiltere, Fransa ve Almanya 10 yıllık kıymetler sırasıyla 0.80, eksi 0.003 ve eksi 0.26 getiri seviyelerinden satıcılı olarak işlem gününü sonlandırdılar. Bir süredir yatay seyir izleyen Türk Hazine Euro tahvilleri, Türk lirasının olumlu performansı ve CDS'teki gerileme ile dün alıcılı işlem gördü.
Türk Hazine Euro tahvil getirileri yakın ve orta vadede bir önceki işlem gününe göre 11 ila 12 baz puan azalırken uzun tarafta getiri 7 baz puan azaldı. 5 ve 10 yıl vade sırasıyla %5.76 ve %6.69 seviyelerinde işlem görürken uzun vadeli Euro tahvil getirisi %7.09 seviyelerinden işlem gördü. 5 yıllık risk primi 15 baz puan düşüşle 425 seviyesi etrafında fiyatlandı. Şirket tarafında hazine kıymetleriyle paralel yükseliş görülürken, kısa vade sermaye benzeri ve 2025 ila 26 bölgesinde senior kıymet talebi öne çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.